Para, para, para.
Hii, çocuklar ne yapıyorsunuz siz?
Biz para istiyoruz.
Defne anneciğim hemen bırakın o paraları, hemen bırakın. Demir sen de hemen.
Para istiyoruz biz.
İnanmıyorum. Bir sürü. Ay Defne mikroplar var anneciğim. Bakın gördünüz mü, mikroplar var. Hadi gelin gelin çabuk gidiyoruz. Hadi gelin anneciğim koş koş koş. Koş senin odana gidelim Defne. Senin odana gidelim anneciğim koş. Defne gördünüz mü anneciğim? Orada da mikroplar var. Demir bak mikroplar var. Defne gördünüz mü anneciğim mikropları? Ay koşun koşun mutfağa gidelim çabuk. Anneciğim koş. Koş mikroplar var, mutfağa gidiyoruz. Koş koş koş. Defne anneciğim bak mutfağın masasının üzerinde mikroplar var, gördünüz mü?
Evet.
Defne koş anneciğim salona bakalım koş. Koş koş koş. İnanmıyorum. Defne koltuğun üzerinde mikroplar var. Anneciğim bak koltuğun üzerinde mikroplar var, gördünüz mü?
Evet.
Defne anneciğim mikroplardan kurtulmak için ne yapacağız biliyor musun? Ellerimizi sabunlayacağız. Hem de bol sabunla ellerimizi köpürterek sabunlayacağız. Hadi gel koş. Koş anneciğim koş, ellerimizi sabunlamaya gidiyoruz. Koş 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 koş.
Yanımda benim lazım.
Şimdi ellerimizi sabunlayacağız ve mikroplardan kurtulacağız. Bol sabunla anneciğim. Sabunu sıktın mı? Tamam. Suyu da aç anneciğim. Hadi bakalım. Aferin Defne. Mikroplardan kurtulacağız. Defne görüyor musun? Burada da mikroplar var. Defne lavabonun her yerinde mikroplar var anneciğim, görüyor musun?
Evet.
Suyu aç anneciğim. Elini sabunla mikroplar gitsin. İyice köpürt ellerini. Köpürt anneciğim ellerini iyice. Yıka yıka yıka. Aferin Defne, mikroplardan kurtulacağız. Defne mikroplar gitti anneciğim. Yaşasın. Mikroplardan kurtuluyoruz. Demir yıka anneciğim. Aferin anneciğim. Yıka mikroplardan kurtulalım. Aferin anneciğim. Demir bak bak mikroplar gidiyor bak. Yaşasın mikroplar gitti, gördünüz mü?
Evet.
Oley, mikroplardan kurtulduk. Hadi gel şimdi senin odana bakalım mikroplar gitmiş mi? Oley Defne gördün mü? Mikroplar gitmiş.
Yaşasın, yaşasın.
Hadi gel koş bir de mutfağa bakalım koş. Defne gördün mü anneciğim? Yaşasın. Masadaki mikroplar da gitmiş. Gel koş salona bakalım anneciğim koş. Koş salona bakalım. Defne gördün mü anneciğim? Salonda koltuktaki mikroplar da gitmiş. Yaşasın. Mikroplardan kurtulduk.
Yaşasın. Mikroplardan kurtulduk. Evet.